Günaydın sevgili astroloji severler ve astrolota takipçileri. Hepinize hayırlı cumalar. Nasılsınız? Nasıl geçiyor gününüz? 19 Ocak Cuma sabahındayız. Cumanız mübarek olsun. Ay Boğa burcundaki seyrine devam ediyor. Bugün biraz daha böyle parasal konularda kendimizi bu konuların içinde bulabiliriz. Biraz daha böyle yine yemeye içmeye düşkün olabiliriz. Bugün yine <laughs> Ay Oğlak burcundaki Plüto ve Oğlak burcundaki Güneş'le son bir açı yapıyor. Onun da etkisi bize şu şekilde yansıyacak. Çevremizdeki otoriter figürler, kendimizden büyükler. Bunlarla ilgili biraz daha kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Veya baskıyı biz uygulayabiliriz. Bu da olabilir. Akşam saatlerinde kendimizi aniden dışarıda bulabiliriz. Geziyor olabiliriz, dolaşıyor olabiliriz. Hepimizin hayrını olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hafta sonunu değerlendirin. Güzel zaman dilimleri var.